Bunu biraz
Evet, işe, işe yaramayan örgüt üyesini harcar demiştim.
yani orada kalabilmek için binlerce örgütün işe yaramayan alt tabakayı harcar.
Harcar.
Örgütçü olduğu halde onlar onların da fedaisi olur.
Evet.
Bir nevi.
Şimdi şöyle izah edeyim ben size. Bir karakol düşünün. Bir karakolda üç grup çalışır. Üç grup çalışır. Yani on iki on iki çalışırsa bir grup böyle istirahatli işte sekiz yirmi dört çalışırsa grup grup çalışırlar. Her grubun başında bir komiser vardır. Örnek diyorum yani.
Evet.
Bir komiser grubunda yirmi kişi varsa yirmi kişinin on tanesi FETÖ'cüyse o on taneyi kollayabilir.
Hmm.
Ama bir karakol amiri karakolunda altmış tane personel çalışıyorsa otuz tane FETÖ'cü varsa örnek diyorum otuzunu da kollayabilir.
Hmm.
Yani ama gidip bir şeydeki FETÖ'cüyü bir kaçakçılıkta, istihbaratta e, veya asayişte olan bir FETÖ'cüye gücü yetmeyebilir, kollayamayabilir onu.
Hmm.
Bakın şimdi burada büro, büro, bürokrasinin önemini anlatacağım size.
Eli kolu uzlaşmaz oraya. Hmm.
Bir kom şubedeki müdürü düşünün, komiseri düşünün. Komiser kendi bürosundaki FETÖ'cüyü kollayabilir.
Evet.
Ama bir kom şube müdürü bütün şubedeki FETÖ'cüleri kollayabilir.
Evet.
Ama bunu baz aldığınız zaman bir ilde bir il emniyet müdürü ildeki bütün FETÖ'cüleri kollayabilir.
Hmm.
FETÖ'cüyse. Yani bu neyi gösteriyor? Bürokrasideki önemi gösteriyor. Burdur valisi, eski Burdur valisi Hasan Şıldak. Şu an Balıkesir valisi. Ona makamında yüzüne şunu söyledim.
Hasan Şıldak şu anda nerede görev yapıyor?
Ha, Balıkesir valisi.
Balıkesir valisi. Evet.
Sayın valim dedim. Siz dedim bu ilde valisiniz. Siz bu ilde valisiniz. Bu ildeki emniyet müdürü FETÖ'yle mücadele etmek istemezse veya kendisi FETÖ'cüyse siz vali olarak FETÖ'yle mücadele edebilir misiniz ki kendisi Darbe Araştırma Komisyonu'nda görev yapmış.
Ne dedi?
Darbe. Kesinlikle edemem dedi. Yani o zaman bu ne demek oluyor? Bürokrasiyi temizlemeden FETÖ'yle mücadele edemezsiniz.